21 Haziran Cuma, yine Bergen'deyiz. Kalktık sabahleyin, kahvaltımızı ettik güzelce. Odamızı temizledik. Şimdi fünikülere, yani yukarı Bergen'i yukarıdan görebileceğimiz, panoramik olarak göreceğimiz noktaya çıkış sağlayacağız. Arabamızı bıraktık. Bir saatlik park ücreti 210 lira. Fløibanen diye bir teleferikle çıkacağız. O kalabalık tabii, turistler, herkes yukarı çıkmak için buraya gelmiş vaziyette. Biz de aynı şeyi yapacağız. Sıraya gireceğiz. Aslında internetten de alabiliriz ama bakalım, çok da fazla beklemeyeceğiz gibi gözüküyor. 3 kişi 540 noka aldık biletlerimizi otomattan. Sıraya girmenize gerek yok. Kalabalık bayağı. Wow, müthiş görüntü. İnsan seline bakar mısın? Bir sürü insan gelmiş.
Auch noch Sonderwünsche.
Gerçekten hak ediyor parayı yani. 540 NOK verdik 3 kişi. Çarpı 3 hesap et. Türk lirası karşılığı çarpı 3. 1600 liraya yakın para.
Komm mal her. Komm. Nee, da ist nichts zu essen.
Keçiler de mevcut.
That's why they are being anxious.
Oturup içkinizi, yemeğinizi yiyebileceğiniz böyle güzel alanlar var. Burada da ülkelere olan uzaklığı yapmışlar. İsterseniz araç da kiralayabiliyorsunuz. Araç derken bisiklet yani. Ağzım öyle alışmış. Çocuklar için de böyle bir atraksiyon. Aynı zamanda aşağı yürüyerek de inebiliyorsunuz. Biz dedik hem yukarı çıkıp hem aşağı inelim. Burada da güzel bir park varmış.
Şimdi Tahta Kilise diye bir yer varmış. Yine Bergen'in tepesinde. Oraya geldik. Nereden girdi bunlar? Ha, şurası. Tahta Kilise dedikleri buymuş. Tabii giriş ücretli. Ben böyle şeylere para vermem açıkçası. Hiç gerek yok. Tabii zevkinize göre değişebilir. İsterseniz girebilirsiniz.